Lan Berk'i arayın. Katarya nerede?
Baysal karakterin ne Baysal?
Şu müziği kapatın hele ya. Aa, tamam Berk gir, Berk gir. Hadi Berk sesi açtı.
O, o arenaya girin lan.
Oğlum girin lan şu arena. Şu müziği kapatın hele. Herkes şu girsin arenaya. Gir arenaya.
Oğlum bu hangi ekip lan?
Ne bileyim Unchatables bu ne? Abi gir arenaya. Gir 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 gir.
Mehmet emin misin on dokuz olduğuna? Bunlar karşı on yedi kişi.
Kanka dur oğlum, adam on dokuz gönderdi. Ben ne yapayım? Girsene arenaya.
Ha. Arenaya girin.
Lan Allah korkunuz yok mu?
Giriyoruz, dur Lan giriyoruz giriyoruz dursana.
Girsene şuraya. Dini Allah'a olan koşar savaşa.
Suton al.
Minik Minik, minik de
Abi grubum yok. Beni bir gruba alın.
Hüseyin girsene Hüseyin.
minik.
Hüseyin nerede?
Oğlum adamlar da on yedi kişi.
Lan Hüseyin'in sesi niye kapalı?
Biz on sekiz.
Minik girmez.
Lan Hüseyin girsene çabuk.
Minik orada tamam.
Dur o bir Hüseyin geldi.
Lan girsin kim giriyorsa. Tam bir Kaan çıktı değil mi? Tam on dokuz işte.
Baba bir grup.
Hüseyin girsene Hüseyin. Lan Josuke.
Seriden bir grup S T R alabilir miyim? S T R çek kankam.
Lan Josuke
on dokuz oldu. on dokuz oldu.
Abi bana da bana da grup, benim de grubum yok.
Tam kimin grubu yok?
Kim girdi lan?
Benim benim abi Vikan.
Sudden girdi. Sudden girdi. Gir
Lan Sudden girdi.
Ya oğlum sikeriz, adamlar T S'siz oynayacağız diyor bak.
kanka Stone'u al. Sudden. Gir Stone'u al. Gruba alın. Sudden'i bir gruba alsın.
Kanka bizim çözmeci kaç kişi girdi?
Bir saniye bir şey diyeceğim.
İki, iki kişi.
Bizim grupta pembe yok oyunda. Halil. Çağrı abi, grup onda.
Halil yok yok. Halil başka şamanla girdi. Ha.
Tamam o zaman.
Alt grupta.
Ben üç kişiyiz. Alvay, ben bir de eskici.
Aa, Albay.
Oğlum Enes savaştan düştüm diyor lan.
Kim?
Enes savaştan düştüm diyor. Çözmeci girmesi lazım kanka.
İki çözmeci var.
Girdim ya ya.
Tamam beni grup ya Mehmet tamam geçti artık.
Hüseyin de
Grubu olmayanı yapın.
Kankacığım.
Grup.
H P'li itemlerinizi takın.
Sudden'i gruba alın.
Sudden'i gruba alın.
Beni de al. Grubu olmayan grup açsın, Sudden art versin.
Bas, Bas, lonca skill'i bas.
Kaç saniye var ki?
Bir dakika var.
Oğlum Enes savaşa giremiyormuş lan.
Mehmet on dokuzuz. on dokuz giremeyiz zaten. Hüseyin geldi.
Vay ben Enes sen nasıl düştün ya?
Kanka, mısınız? Lonca skillini basar mısınız?
Tamam basıyorum, herkes H P'li itemlerine gitsin.
La beni gruba alsanıza zihinseli. Aldın şu Alvays'ı. Al biri.
Kanka ben alsa, bizim grup alsa da dört kişiyiz zaten.
Ya al al. Artı verin al şunu.
Hadi hadi gir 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 gir, gir.
Gruba al kanka adamı. Bastınız mı şeyleri?
Bas tatlı pançer. Ahmet gruba girdin bir tane.
Girdim. Girdi girdi. Çite yanaş. Çiti kapat. Ortalık çiti yap.
Çözmeciler. Güzel çözüm bak.
Yunus ortaya geç. Çite yanaş.
Çıkar çıkmaz. Allahu Ekber.
Beyler bir dakika.
Çiti yanaş, çite.
Bir dakika beni bir dinleyin. Karabüyü çite yanaş şaman. Dört adım gerisine çık. Karabüyü çite yanaş şaman gerisine çık.
Okçu.
Tamam çık gerisine.
Hadi başlıyor başlıyor.
Çık gerisine.
Savaş.
Çık gerisine. Çık gerisine.
Bara bara bara. Şarkı şarkı.
Bekle. üç, iki. Lan başladı mı? Bekle. Gir sola doğru, gir sola doğru, yanaş sola doğru, gir işlerine patla. Koş işlerine patla, koş, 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 koş.
Okçularına patla gel, okçularına patla.
Koş okçularına doğru patla, koş okçularına doğru patla. Koş okçularına doğru bir kere patlıyorsun çıkıyorsun bak. Bir kere patlıyorsun çıkıyorsun. Çık hemen karamelde, çık hemen karamelde, çık hemen karamelden ölmüyorsun bak. Ölmüyorsun, ölmüyorsun. Yansık çalışmaya devam ediyorsun, yansık çalışmaya devam ediyorsun. Bekle. Gir şimdi taş dibine patla. Koş taş dibine doğru patla. Koş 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 koş. Koş patlıyorsun oraya bak. Koş patlıyorsun oraya. Koş patlıyorsun oraya. Koş patlıyorsun bak. Sayı vermiyorsun bak. Sayı vermiyorsun. Yansık çalışıyorsun. Yansık çalışmaya devam ediyorsun. Hazırlan bir, hazırlan iki, hazırlan üç. Bas adamların kapıya doğru. Bas adamların kapıya doğru. Bas adamların kapıya doğru. Gir şimdi kapılarına patla. Koş kapılarına patla. Koş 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 şamanım. Koş şamanın kapılarına doğru patla. Koş şamanın kapılarına doğru patla adamların. Koş şamanın patlıyorsun çıkıyorsun bak. Patlıyorsun çıkıyorsun hemen yansık çalışıyorsun aslanım. Yansık çalışmayı unutmuyorsun.
Verme lan sayı verme. Bu, bu savaşı sayı yok.
Yansık çalışmayı unutmuyorsun. Yansık çalışmayı unutmuyorsun. Hazırlan tekrardan kapılarına. üç, iki, bir. Bas kapılarına dağınık patla. Koş kapılarına dağınık patla aslanım. Koş kapılarına dağınık patla. Koş kapılarına şamanım dağınık patla. Dağınık bir kere patlıyorsun çıkıyorsun bak. Dağınık bir kere patlıyorsun çıkıyorsun. Hazırlan bir. Hazırlan. Şamanım bekle. Şamanım bekle. Şamanım bekle. Gir şimdi kapılarına Suram. Suram arkadan destekle. Arkadan destekle. Gir kapılarına dağınık patla. Koş kapılarına dağınık patla. Koş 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 koş. Koş kapılarına dağınık bir kere patlıyorsun çıkıyorsun bak. Dağınık bir kere patlıyorsun çıkıyorsun aslanım.
İşlerine girelim işlerine.
Bir kere dağınık patlıyorsun çıkıyorsun aslanım. Bir kere dağınık patla çık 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 çık. Çık karamölde çık karamölde. Hazırlan bir. Hazırlan iki. Hazırlan üç. Bas işlerine doğru. Bas işlerine. Bas dara doğru. Bas dara doğru. Gir şimdi kapı önlerine patla.
Okçularına gir okçularına bak. En dip en dipe gir en dipe en dipe.
Koş kapı önlerine dağınık patla. Koş kapı önlerine dağınık patla. Rasim komuta gir, ben normal düzgün gireceğim.
Adamların en diplerine giriyorsun kardeşim. Bak en diplerine gir okçularını da at. Okçularını da at. Ok- okçularını da at geri gireceğiz. Okçularını da at. Adamları ortaya çekeceğiz. Okçularına gir en diplerine gir. Şaman hazırlan bir. Şaman hazırlan iki tamam. Taşın o, o taşın oraya doğru gel. Taşın sonuna doğru. Şaman bir. Şaman iki. Şaman üç. Taşın üstüne doğru patla gel. Taşın üstüne doğru patla. Taş, taşın üstüne doğru patla. Tamam. E, orta sahada oyna abi.
Ne diyorsun be abi? Ne anlatıyorsun abla?
Ama sesim kısık.
Lan bırak. Şahin lan konuş lan Rasim savaş gidiyor.
<laughs> Amına koyayım.
Lan
Aslan,
Gel gel gel.
Gel bizim kapının gel.
Aslanım bak bizim kapı girişinde or- oraya doğru gel.
Şaman gel bizim kapının gel. Şaman gel. Gelsene lan oğlum buraya bizim kapıya gelsene.
Burak mümkünse sen konuşma, sus amına.
Bırak sen komut verme sikerim belanı.
Adamlar komutlusu oynuyormuş. Biz de komutsuz oynayalım.
Oğlum komutsuz nasıl oluyor? Adamlar farkı kapatıyor. Oynayın amına koyayım.
<laughs> Kürde vurmuş gibi vururlar.
Çadır gel gel çadıra gel çadıra gel.
Şimdi
Gel gel çadıra lan lan. Çadıra gel.
Beni tuttular.
Lan çadıra gelsene.
Beni almadın.
Abi geldiler abi.
Beni almadın. Anasını sikeyim.
Abi geldiler abi.
Beni almadın. La beni bir sal lan. Orospu çocuğu.
Kulağına soktuğum cemaat. Safları sıklaştırın.
Şarkı aç şarkı.
Bir arada durun bir arada.
Tamam gel patla köşe. İçlerine doğru patla.
Baba bu ne? Baba geldiler baba.
Cengo geldim yardıma Cengo. Cengo siktik onu gel. Vur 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 Cengo. Yat aşağı.
Cengo bizi sikiyorlar Cengo.
İçi adam burada buff veriyor. Kim bu amına koyayım? Paşazade.
Hadi müzik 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 eşliğinde oynayın.
Lan ilahi aç ilahi.
Hoş.
İşlerini çadırın orada iki tane koyan.
Fark kapanıyor. Komut verseniz amına koyayım. Herkes dağınık oynuyor.
Fark etmez.
Gençler herkes çadırın oraya toplansın. Çadırın oraya gel. Adamları üstüne çek. Üstlerine koşarken patlayacağız. Toplan çadırın oraya herkes. Çadırın oraya gel. İçindeki sayıları al. Çadırın oraya gel. İçindeki sayıları. Sayıları al. Çadırın oraya toplan. Herkes çadırın orada içindeki sayıları al. Adamların üstüne topu patlayacağız. Gel çadırın oraya gel. Kalma orada. Gel artık gel. Adamların üstüne doğru şimdi yavaşça ilerle. Taşın oraya doğru toplan. Taşın üstüne patlayacağız. Şaman hazırlan. Şaman bir şamanı gel patla. Adamların üstüne gel patla. Karambolü gördün. Karambolü gördün. Taşın etrafında oyna. Taşın etrafında oyna.
Mahmut ne lan?
İşlerine girme, işlerine girme, taşın etrafında oyna. Üstlerine adamlar gelmiyor. Köşede kaldı bak. Üst, içinden sayı al. Taşın içinden sayı al. Adamların içine girme. Şimdi adamların içine patla. Şaman bir, şaman iki, şaman üç. Gir iç, köşeye doğru gel. Topun oraya doğru patla. Topun oraya gel. Okçularını al. Topun oraya gel. Okçularını al. Topun oraya herkes topun oraya gelsin. Okçuları alsın. Şu savaşı bitirelim gidelim yatalım artık amına koyayım. Okçularını al. Herkes içine giriyor. Şimdi tekrar taşın oraya topla oyunu. Tekrar dön taşın önüne içindeki sayıları al. Karambolden çık, taşın oraya toplan, içindeki sayıları al. Karambolden çık, içindeki sayıları al. Şimdi içine doğru patlayacağız. Şaman bir, şaman iki, şaman üç. Gel içlerine herkes karambole dön. Herkes dönsün karambole. Al karambolü, al, al karambolü. Al karambolü oğlum fark on dört bak on dört. Al karambolü. Çık şimdi çık karambolden içindeki sayıları al. Okçuların içindeki adamlar al. Çık karambolden çık. Taşın oraya toplan, taşın oraya toplan. Tekrardan patlayacağız. Son dört sayı üç, iki, bir. Giren ki yeni diplerine doğru patla. üç sayı al. üç, son iki sayıyı al. Gir karambolden al üç sayı oğlum. İçindekilerden al bir yerden sayıyı. Amına koyayım.
Alıyorum alıyorum dur bir.
Hastayım. Tamam.
İki.
Hasta hasta komut, komut verdiriyorsunuz.
Oğlum ben de sayı aldım. Son sayı bak amına koyayım.
dokuza sıfır gitmiş minik helal.
Hadi iyi geceler gençler, görüşürüz.
User left your channel.
Kanka atsanıza bir şeye.